Var. Biliyorum Yüksel Bey'in. Çok net kendisinden biliyorum. Ama yani bir öyle bir böyle olunca olmuyor abi o zaman. O zaman olmuyor işte. O zaman Ankara ile ilişkiler düzeltecek, Acun'u alacak, iki tane yönetici alacak. Aday olmayın abi, aday olmayın. Olmuyor senden. Olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Bazen bazı insanın nasibinde yok bir şey yani. Senin nasibinde bu iş yok abi. Ne yapalım yani? Allah bunu yazmamış. Yıldız haritanda yoktur. Yani yıldız haritanda da baktırın. Efendim şeye baktı, birine baktı. O yok yani. Size buradan bir nasip yok. Yapacak bir şey yok.
Bir karşıt görüşte diyor ki aday olsun başkan, kongre istemezse seçmez.
Doğru söylüyor.
Ama yani bir yandan da çok kongrede çok güçlü.
Ama
Ali Koç karşısına kimse gelmiyor.
kongrede güçlü olmasının sebebi de o saçmalıktan. Saçmalıktan yani. Ya bizi zaten işte mevcut iktidar istemiyor. Tamam kardeşim, o zaman ne yapalım mesela? Mevcut iktidarı da Fenerbahçe olarak değiştiremeyeceksin yani, değil mi? Yani böyle bir şeyin yok senin. Yapın yok yani. Sen siyasi parti değilsin. Seçimlere katılacak bir unsur değilsin. O zaman ne yapacaksın? Şampiyonluk yarışında olma mesela. Bu bir yöntem. De ki mesela ben yokum ya. Çek ligden. Onu da yapamıyorsun. Nedir yani? Senin şeyin nedir?
Peki tamamen saha dışı mı?
Senin yorum, hayır abi şimdi o kafayı diyorum. O kafaya söylüyorum. O kafaya söylüyorum ben. Ben o kafaya söylüyorum. Yok diyorlar ki İsmail Kartal değil işte Conte de gelse olmazdı filan. Olurdu abi. Mesela Mourinho gelse olurdu. Conte de gelse olurdu. Devre arasında zayıflamasan da olurdu. Yani sen 5 yıldır, daha doğrusu 6 yıldır devre arasında zayıflamadığın bir tane sezon yok ya. Var ilk sezonu. 5 tane oyuncu aldın.
Ama o...
5 tane oyuncu aldın, küme düşüyordun. Düşmedin.
Evet.
Geri kalan 6 sezondur. Devre arasında zayıflamadığın bir tane şey yok ya. Bir Emre Belözoğlu döneminde 22 tane oyuncu aldı. Devre arasında bir de Mesut geldi hatırla. Takımın da kimyası değişti. Şimdi o zaman bu kadar göz göre göre vay efendim İsmail'i çok eleştirdi. İsmail'le ilgisi yok abi. Bak şimdi iki kafa var Fener'de. Birinci kafa. Abi ne alakası var İsmail Hoca'yla? Ne alakası var Ali Koç'la? Bizi işte yapmıyorlar. Mesela bu kafaya sesleniyorum şimdi. Peki ne yapalım? Ne yapalım yani? O zaman söyleyin başkanınıza, çeksin ligden. Söyleyin başkanınıza, burada oynamasın, iyi bir takım kursun. Konferans liginde şey yapsın. Alsaydı konferans ligini.
Birlik olalım, kendi içimizde bölünmeyelim diyor onlar.
Ya nereye bölünmeyecek kardeşim? Bak hangi birlikten bahsediyorsun? Senin yönetiminde, tamam mı? Senin yönetimindeki adam bir tanesi Ahmet Bey. Ahmet Ketenci Bey. Ve aynı yönetimde diyorsun ki gelecek yönetimde işte Ankara'yı bağlayacak iki kişi de alacağız. Bir de Acun'u alacağız filan.
Ya bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler adama. Şimdi birinci kafa bu. İkinci kafa da abi başkan ne yapsın? İsmail Hoca bu kadar. Şimdi bu da ikinci kafa. Şimdi ona da cevap veriyorum. Ya tabii ki İsmail Hoca bu kadar. Yani, ama İsmail Hoca'ya da destek verirsin. Yani bir yerde değiştirirsin. Bir yerde önce takviye yaparsın. Takviyeyi kabul etmiyorum. Zorla yaptırtırsın. Ben o zaman gideyim bırakayım bir de bırak dersin. Bırakamaz. Onur, ben sana bir yardımcı vermek istiyorum. Sen şimdi İsmail Hoca ol. Hocam biz karar verdik. Senin ekibin zayıf. Sana bir duran top. Golümüz yok. Bak istatistikler ortada. Ayrıca teknik fizik ekibinin yetersiz olduğunu hem oyunculardan duyuyorum hem zaten gözlemliyorum. İki tane yardımcı alıyorum dedim sana. Sen de İsmail Hoca bana reddet.
Bizim ekibimiz iyi.
Ekibimiz çok iyi de.
Biz çalışmalarımızı yapıyoruz. Daha iyi hale geleceğiz.
Mutlaka iyidir. Mutlaka iyidir. Kimseyi görevden almıyorum ama iki tane de takviye yapıyorum. Onlarla da uyumlu çalışacağına inanıyorum. Ben o zaman bırakayım başkan diyeceksin. En son nokta sen, ben de derim ki sen bilirsin.
Çok en son nokta. Görünen tabloda yani.
Ben derim ki sen bilirsin. Ne yapacak? Anadolu Hisarı'na mı dönecek?
Bırakmak istemez.
Anadolu Hisarı'na mı dönecek? Bundan sonra gideceği yer Anadolu Hisarı'nda evi.
Ya bu arada aynı ailevi, önceki dönemlerde de ailevi birçok problem yaşadı.
Şimdi
Çocuğuyla, işte eşiyle dışarıda hani taciz işleri oldu.
ya onlar apayrı şeyler abi. Onlar Aziz Yıldırım döneminden geldiğinde.
Evet.
Onlar başka. Şimdi ikinci kafaya da şunu söylüyorum. Abi transferde zayıflama. Sen buraya hadi ben Serdar Ali Çelikler'im. Beni sevmiyorsun, dinlemiyorsun, bilmem dinliyorsun da çok sonradan dinliyorsun. Hadi yorumcuları dinlemiyorsun. Hepsi kötü. Hepimiz kötü niyetliyiz. Velev ki öyleyiz. Ya senin sportif direktörün demiş ki bununla olamayız demiş ya. Bana takviye yapalım demiş. O zaman onu yapacaksın. O zaman onu yapmıyorsan oyuncuların üstünde daha çok duracaksın. Bak bu sene 6. yılda prim meselesini çözdük yani 6. yılda. 6. yılda oyunculara prim verilmesi gerekliliğini çözdük. Şimdi o kafaya da şu cevabı veriyorum. Ya Ali Başkan ne yapsın? Her şeyi yaptı. İsmail Hoca şey yaptı. Doğru. En az hata yaptığı 2 senedir bu. Hem Jesus'lu sene hem bu sene. Her ikisinde de hocaya özellikle geçen yıl, bu yıl biraz daha az, hocaya fazla taviz verildi. Hocanın her istediği olmaz abi. Yok öyle bir hayat. O yalandır. 100 büyük Türk yalandan biridir. Kadroyu hoca kurarmış. Hocaya karışılmazmış. Yok ya. Karışıyorlar mı karışmıyorlar mı şeyde Barcelona'da, Real Madrid'de, efendime söyleyeyim Bayern Münih'te.
Karışıyorlar.
Sen de karışacaksın abi.
Guardiola'ya karışıyorlar canım.
Tabii bu kadar. Aldılar Haaland'ı, istersen oynatma dediler.
Tabii.
Şimdi bu da ikinci kafa. Bir de üçüncü kafa var.
Yani bu arada belgesellerde hepsini gördük yani, bu uydurmuyoruz şu anda.
Tabii. Bir de üçüncü kafa var. Üçüncü kafa da şu. Yani bir daha açıklayayım. Birinci kafa. Abi değil İsmail. Guardiola gelse biz şampiyon olamayacağız.
Yapmayacaklar bize.
Bizi yap. Peki biz ne yapalım o zaman? Yani biz ne yapalım? Bu soruyu sorması lazım Fenerbahçe kongre üyelerinin. Tamam abi.
Tamam.
Madem böyle bir durum var, o zaman biz ne yapalım?
2.
A. Bu düzenle barış kavga etmeye gerek yok. Biz muhalefet partisi değiliz. B. Tamam kardeşim öyle mi? Yokum bu ligde. Her ikisini de yap.
Anladım.
Yapamıyorsun. İkisini de yapamıyorsun. İşte bir öyle bir öyle olmuyor işte o zaman. İkinci kafa, ya başkan ne yapacak kardeşim? Daha ne yapsın? Yedi önünde yemediği arkasında. Kuruniç dedi aldık. Bilmem ne dedik aldık. Adam gecesini gündüzüne katıyor.
Çağlar aldı, BKO.
Adam gecesini gündüzüne katıyor. Efendime söyleyeyim işte bu İsmail oynatamıyor. Ya doğru. Burada başkana daha yani %70'i 30'dur bunun dengesi. Ama bunu da bir de görmek lazım. Bunu görmen için de bir tane profesyonel tutmuşsun. Para veriyorsun adama. Ve adam da sana Samsun maçında demiş ki Samsun maçından sonra ya bunda olamayız demiş. O zaman İsmail'i dövelim. Tamam dövelim İsmail'i. İsmail bu kadar. Alanya maçında Arap İsmail bembeyaz oldu. Ben gördüm yani. Ben gördüğüm için söyledim gitti şampiyonluk diye. Küçüldü adam ya. Fiziken küçüldü. Gözümle gördüm ben. Böyle duran İsmail Hoca, boğazlı kazak filan. Küçük böyle kaldı adam. Yani orayı yönetemeyeceği o kadar belliydi ki. O kadar belliydi yani. Zaten rakamlar ortada. Arkadaşlar bakın ligin ikinci yarısında bugün özellikle 4 tane gol kaçırdı bu Dzeko. Ben çok beğeniyorum. İyi ki de Fenerbahçe'ye gelmiş. Ben çok genel olarak memnun olduğumu söyleyeyim.
Sen onu bulurken şu hemen anonsları yapayım abi.
Oyuna tabii yok.
Ya bu